Fiili dualarımızla hem de sözlü dualarımızla Gazze'deki yetimlerimize, oradaki mazlumlara da inşallah e, desteklerimizi, dualarımızı gönderir, gönderelim. Tüm dünyada, mazlum coğrafyalarda, Gazze'de, Kudüs. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü. Bildiğiniz gibi biz bunu iki bin on üçten bu yana her yıl tüm Türkiye'de, tüm dünyada olduğu gibi şehrimizde de sizlerle birlikte iftar sofraları kurarak ve çeşitli hediyeler vererek e, kutlamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl yaşanan büyük deprem felaketi sebebiyle ne yazık ki bu iftar programında bir araya gelememiştik. Bugün Allah'a şükür depremin acılarını birazcık hafiflettik, yaralarını birazcık sardık ve bugün burada hepinizle birlikte Ramazan'ın sevincini, mutluluğunu, neşesini yaşıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah önümüzdeki günlerde de yine sizlere yönelik giyim mağazamızı faaliyete geçireceğiz. Bunu faaliyete geçirdiğimizde yine arkadaşlarımız e, sizlere mesaj yoluyla ve telefonla bilgi verecekler. Giyim mağazamızdan inşallah çocuklarımızı bayramlıklarını almak üzere davet edip sevindireceğiz.